İlyada Destanı Homer tarafından 2800 yıl önce yazıldı. Peki 2800 yılda İlyada Destanı anlaşılabildi mi? İlyada gerçekten sadece bir savaş destanı mı? Yoksa İlyada 16.000 mısralık bir bilmece mi? Ya da İlyada Destanı bir harita, bir meditasyon, bir tıp kitabı mı? İlyada Destanı kadın doğumuna bilim dalı bilgileri içeriyor olabilir mi? İlyada Destanı evrenin yaratımına dair bir kitap olabilir mi? Sevgilinizle ya da eşinizle aşkınız azaldıysa, bozulduysa, aşkınızı nasıl düzelteceğinizi öğreten bir kişisel gelişim kitabı olabilir mi? Bunların hepsini 30 yıldır düşünen bir bilim insanı var. Refik Korkmaz. İlyada Destanı'nı Homer mi yazdı? Yoksa İlyada Destanı Homer'e yazdırıldı mı? Bir insan ne kadar zeki olursa olsun ve ne kadar üstün sanat yetenekli olursa olsun, İlyada Destanı'nı bakın ortaya koyabilir mi? Savaş, aşk, bilmece, tıp, meditasyon.
Evrenin yaratılışı. İlyada destanında tüm bunlar o kadar ustalıkla iç içe eritilmiş ki bunların hiçbiri görünmeyip sadece suyun yüzeyine bir savaş hikayesi çıkmakta. Bilinçli zihniyle destanlara, masallara, efsanelere, atasözlerine, deyimlere bakanlar sadece yüzeyde kalmakla yetinirler. Bilinç ötesiyle mitolojik malzemeye bakanlar gerçek manaya ulaşırlar. Mitolojik malzemeyi bilinçli zihniyle değerlendirenler sadece gölgelerle yetinir. Mitolojik malzemeye bilinç ötesiyle ulaşanlar gerçeğin ta kendisini fark eder. Gerçek, gölge. Bilinç ötesi, bilinç. Bütün mitolojik malzemelere 2022 insanı artık bilinç ötesinden bakmayı amaç edinmeli. İlyada destanına bilinç ötesinden bakalım. İlyada destanı Ege Denizi'nin güneyini, kuzeyini, doğusunu, batısını ele alır. Ege Denizi bilinç ötesinde nedir? Düşündünüz mü? Sen Ege Denizi'nin ne olduğunu daha önce düşündün mü? Ege Denizi. Mora Yarımadası, Yunanistan, Türkiye, Çanakkale, Marmara Denizi, Türkiye'miz, İzmir, Muğla. Ege Denizi'nin şekline lütfen bakın. Kadın cinsel organı. Vajina. 2800 sene önce haritacılık gelişmemişti. Fakat Homeros İlyada'sında Ege Denizi'nin vajinaya benzediğini ve bugünkü tüm hatlarını en ince ayrıntısına kadar biliyordu. Dolayısıyla İlyada Destanı bir coğrafya kitabı ve İlyada Destanı kadın doğumuna bilim dalı bilgileri kitabı. Girit, Ege'yi ve Akdeniz'i birbirinden ayıran ince uzun ada. Neden adı Gir ve nereye it? Bakınız, Girit Ege Denizi'nin içine girer ve iter. Türkçe terminolojide girmek ve itmek, Hint-Avrupa dil gruplarında ise create, creation, yaratmak manalarına gelir. Girit'te toplanan Yunan askerleri 1000 gemiyle Ege'nin içine girerler ve vajinanın en son noktasına gelirler. İşte bu en son noktada rahim ağzı vardır. İlyon. Rahim ağzından spermin Marmara içine yani rahme girmesi gerekir. Yunan ve Truva Savaşı 9 yıl sürer. Daha doğrusu sevişmesi 9 yıl sürer. Savaşın sonunda, yani sevişmenin sonunda Truva Kalesi'nin önüne Truva tahta atı bırakılır. Truva Kalesi kadın doğum ana bilim dalı bilgilerinde kadın yumurtasına, Truva atı erkek spermine denk gelir. Ve bu erkek spermin kadın yumurtasının içine konması istenir. Truva kralı Priam bunu kabul eder ve Truva atı Truva Kalesi'nin içine girdikten 36 saat sonra, yani sperm yumurtanın içine girdikten 36 saat sonra yumurtayı döller ve kadın hamile kalır. Hangi kadın? Anadolu. Anadolu hamile kalır. Ve Anadolu'nun rahmi işte burası Marmara Denizi'dir. Peki kimdir bu kadının kocası? Girit, create, Crete. Krit'in ve Anadolu'nun sevişmesi İlyada Destanı'nda 16 bin mısrada anlatılır. İnsanlar bunu savaşmak olarak hala derinlerine inmeden bilinçli zihinleriyle kabul ediyorlar. Oysa bilinç ötesiyle kabul edildiğinde Anadolu'nun ve Girit'in sevişmesi. Anadolu tarihte hep kadın olarak varlığını sürdürdü. 3000 yıl önce Kibele yani Sibele, sonra Artemis, Diana, Meryem Ana ve İslami fetih ile beraber Fatma Ana. Bakınız, hep anne. Peki Girit. Burası Zeus'un büyüdüğü yer. Erkek. Burası Zeus ve Europa'nın oğlu Minos tarafından yönetiliyordu. Kral Minos. Ve burada labirentin içinde bir boğa yaşamaktaydı. Minos boğası, Minotaur. Peki İlyada Savaşı'nın sonunda ne oldu? 9. yıl bitti. Sperm yumurtanın içine dahil edildi. Yani Truva atı Truva Kalesi'nin içine alındı ve 10. yıl Truva yerle bir oldu. Yani 9 ay boyunca hamile kalan annemizin göbeği iyice şişti ve sonrasında bebek ortaya çıktı. Yani büyüyen karın yerle bir oldu, eski haline döndü, hiç yokmuş gibi oldu. Truva'nın yerle bir olması işte anne rahminden doğan bebeğin anne rahminin eski haline gelmesini sağlamasıdır. Ve savaşın sonunda Marmara Denizi'nden Çanakkale yoluyla çıkan Prens Aeneas Ege'den çıktı, Mora ve Girit arasından İyon Denizi'ne geldi, Adriyatik Denizi'nden İtalya'nın topuğuna gelip Roma İmparatorluğu'nu kurdu. Yani Girit ve Anadolu bütün insanları, bütün medeniyetleri, bütün fikirleri doğurur.
İlyada destanını Homer yazmadı. İlyada destanı Homer'e yazdırıldı. Homer'in söyleyeceği sözler tek tek çantadan çıkarıldı ve 5. boyuttan Homer'e ilham ettirildi. Homer duyduklarını bize 16.000 mısrada dile getirdi. Homer eğer katı bir gerçeklikle bize bir tıp kitabı bilgisi sunsaydı, kadın doğumunu bilim dalı bilgilerini tıp soğukluğuyla verseydi, coğrafi bilgileri bir coğrafyacı edası ve soğukluğuyla verseydi, meditasyonunu çevresindekilere aktarsaydı, onun bu bilgileri 2800 seneyi aşıp günümüze ulaşmazdı. Bugünkü canlılığını koruyamazdı. Ve şunu da biliyoruz, bin yıllar da geçse İlyada destanı daha da canlılığını sürdürerek hayatta kalacak. Çünkü onun çantasında hep çözülmeyi bekleyen yeni bilgiler olacaktır. O bilgiler Refik Korkmaz eğitimleri bilinçaltı sembol diliyle ancak çözülebilir. İlyada Destanı. 1000 gemiyle gelen Yunan ordusu her gemide 50 asker bulundururdu. Bu da 50.000 askere karşılık gelir. Bu erkeğin 50 milyon spermidir. 50 milyon spermin en güçlü ve zeki olanı Truva atı olarak karşımıza çıktı. Ki Truva atı Aşil'in ta kendisidir. Truva atının içinde 50 savaşçı vardı ve Aşil'in oğlu da o savaşçıların içindeydi. Tabii o spermlerin en zekisi olan Odysseus da o sperm kapsülünün yani Truva atın içindeydi. Ve Odysseus bu yumurtayı döllemeyi başarabildi.
O yüzden Homer, İlyada'dan sonra Odysseus'un destanını yazar. Yumurtanın içinde gelişimini tamamlayan, 9 ay boyunca anne rahminde kalan ve sonra dışarı çıkan bebeğin insanı kamil yolculuğunu anlatmak gerekir. Homer de bunu Odysseus'ta anlatır. Odysseus, hiç kimse. Odysseus, herkes. Odysseus, hiçbir şey. Odysseus, her şey. Odysseus, çileli. Odysseus, ayak topuğundan başlayıp dize, kalçaya, göğüse, boyuna, kafaya ve saça ulaşan insan. Homer, eline yüreğine sağlık. Ne muazzam bir sanatçısın ki 2800 yıldır senin destanını ancak savaş destanı olarak anladı insanlar. Onlara sunduğun içi pırlanta dolu hediye paketinin sadece ambalajıyla ilgilendiler. İçine inemediler. Ve Refik Korkmaz, sunduğun hediye paketinin içindeki bütün mücevhere, mücevherata erişti ve bunu bütün insanlığa sunuyor. Kim ki kendisini Odysseus kabul ederse o Odysseus'tur. Kim ki bilinç ötesinin bütün hazinelerini sırtında taşıyabiliyorsa o Homer'dir. Ruhumdan Homer'in ruhuna, Odysseus'umdan Odysseus'un ruhuna selamlar, saygılar.
İlyada Destanı, Savaş Destanı, Aşk Destanı, Meditasyon Destanı, Bilmece Destanı, Tıp Destanı, Şifacılık Destanı, Kadın Doğumuna Bilim Dalı Destanı, Meditasyon Destanı, Evren Nasıl Yaratıldı bilgilerinin destanı. Ege Denizi'nin güneyinden kuzeyine, batısından doğusuna konu edildiği İlyada Destanı, Ege Denizi'nin doğu kıyılarında işte burada, Asos'ta, Athena Tapınağı'nda Refik Korkmaz tarafından çözüldü ve İlyada Destanı'nın gerçeği ülkemizden, Türkiye'mizden bütün dünyaya duyuruluyor.